Ben Saddam Hüseyin. bin dokuz yüz otuz yedide Tikrit'te doğdum. on yaşında dayımın yanına kaçtım. O benim gerçek babam gibiydi. Bağdat'ta eğitim gördüm, Baas Partisi'ni tanıdım. bin dokuz yüz elli dokuzda Kasım'a suikast girişiminde bulundum, başaramayıp Suriye'ye kaçtım. bin dokuz yüz altmış üçte döndüm, partide yükseldim. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başkan oldum, otuz iki yaşında. Irak'ı modern dünyaya taşıdım. Okul, hastane, üniversite yaptırdım. Kadınlara eğitim hakkı verdim. Ama düşmanlarım çoktu. İran'la sekiz yıl savaştım. Hümeyni'nin devrimci İslam'ını durdurup devleti korumak zorundaydım. bin dokuz yüz doksanda Kuveyt'i işgal ettim. Zaten bizim toprağımızdı. Amerika önce destekledi, sonra düşman oldu. iki bin üçte kitle imha silahları yalanıyla geldiler. Yoktu öyle bir şey. Tikrit'teki çukurda yakalandım. Onurumu çiğnediler ama boyun eğmedim. Şimdi yargılanıyorum. Her şeyi Irak için yaptım. Sert oldum ama başka türlü olmazdı. Benden sonraki kaos çıktı. Belki beni özleyecekler. Pişman değilim. Allah'a hesabımı vereceğim, tarihe değil. Son sözüm, Filistin hür olacak.